Mesaj attığımızda on beş saniye içinde cevap vereceksiniz. Evet. Ha derseniz ki biz yazmıyoruz, o zaman gruptan çıkarız. Net.
Ben sevgililerimle üç saatten önce dönmüyorum arkadaş. Bu ne ne ya?
Sevgililerime derken?
E yakından bir daha bak istersen.
Bu zamana kadar hayatta kalman mucize.
Yaralarımı mı kastediyorsun?
Hayır. Zekanı.
Anne!
Efendim?
Ben de bir şey beğendim, alalım mı?
E, alalım tabii kızım, ne beğendin?
Sercan'ı.
Sercan'ı mı?
Kim bu kızım? Nereden buldun? Çocuk reyonundan.
Elimde güzel karılar var. Yeni geldiler.
Ne yapayım lan?
Fiyatta yardımcı oluruz.
Ya siktir git lan.
Tamam lan, atar yapma.
He?
Ha.
Ha. Bunu da görecek mi?
Ahmet! Ahmet! Günaydın.
Sen seslenene kadar gerçekten öyleydi.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Ünlü düşünür Aristo ne diyor? Ne diyor? Eğer parmağınla bir yeri işaret edersen insanlar işaret ettiğin yere bakar. Ama hayvanlar parmağın kendisine bakar.
Keşke tanışsaydım ben Sevil Hanım'la. Belki konuşurdum, sakinleştirirdim.
Senin dahiyane fikrin bu mu?
İnsanlar konuşarak iletişim kuruyorlar. Sizin aksinize.
Geçen sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Ha, niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini? Ya Ahmet çok özür dilerim ya.
Peki ablacığım, sen buraya nasıl geldin?
Yürüyerek.
Yani. <laughs> Tabii öyle soruya öyle cevap verilir tabii.
Allah Allah. Sen sor o zaman.
İzle o zaman. Ee, Oğuzcum, annem babam var mı?
Anne baba olmadan çocuk olmaz ki.
Yakışıklı olduğu kadar gıcıkmış.
Pardon da ben hiç gıcık değilimdir.
Ben de yakışıklı olduğun kadar dedim zaten.
Sevgiyle merhameti birbirine karıştırıyorsun.
Seviyor musun sen beni?
İmkansız hale getiriyorsun.
İsabet olur.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Sergen, sen değil miydin eve eşya alacağım bana yardım edin diyen?
Evet.
E sabahtan beri her şeyin en iyi fiyatını bulalım diye oradan oraya koşturuyoruz biz. Sen niye koşmuyorsun?
Kızlar, ben koşsam Barcelona'da oynardım.
Hırsız mı yazıyor benim alnımda?
Yazmasına gerek yok. Halinden belli oluyor.
Sen aynaya bakıyor musun?
Ne bu şimdi? Kendince bana laf falan mı sokuyorsun?
Çok güzelsin diyecektim. Ama insanın içi dışı bir olmuyor tabii.
Kim olduğunu ben de bilmiyorum. Henüz. Ama benim için...
Sizin için çok önemli.
Aynen.
Kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Aynen.
O yüzden buraya getirdiniz.
Aynen.
Mutlaka iyileşmesi lazım.
Aynen.
Ben istifa ediyorum.
Aynen.
Gençliği kaybolmuş. Niye kaybolmuş gençliği?
Yahu elli dört yıldır sadece bir gece başını ağrımadı.
Oo! Bebeğim, yemin ediyorum İkinci Dünya Savaşı'nda kalma patlamamış mayın.
Bu arada isminiz neydi?
Kartal.
Kartal. İlginç isim.
Nesi ilginç senin?
Hatırlaması zor, ayrıca unutması çok kolay.
Oo.
Gigante.
Ee, nereye?
Gönül dağı yağmur yağmur.
E, biraz kırılır tabii.
Öyle mi? O zaman sana ne?
Şiddet yok.
Şiddet yok dosta. Kaşıntıya da çare yok.
Al sana yüz bin lira. Onu bir kerecik görmene karşılık. Elli bin lira daha. İstersen daha da veririm.
Al paralarını şeyine cebine sok. Al al. Milyon versen değişmez. Bakma yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız.
Sizin yaptığınız maymunluklar yetmiyormuş gibi şimdi de bu maymunun yaptığı maymunluklar mı çıktı ortaya? Nereden çıktı bu maymun?
Kendileri pembenin muhterem dedesi olurlar komiserim. Pembe maymundan geldi, bilmiyor musunuz?
Hiç olmazsa ben kalkıp gelmişim. Sen gelememişsin, maymun olarak kalmışsın.
Hadi be!
Baba sen şahitsin. Bir yılda şirketi tam iki kat büyük bir şirket yaptım.
Anan şahit, ben de seni dört dakikada arabanın arka koltuğunda yaptım.
yirmi senede bu kadar mı değişir bir şehir ha?
Ya!
Nereye gitti bizim İstanbul ha?
Neredeydin dayı? Dışarıda mıydın?
İçerideydim.
Vay be! Saatte dört kilometre. Vay! Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi? Vay.
Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Kaç paran var la cebinde şu an? Senin?
Hani insan biriktiriyorduk.
Güzel. Yanlış anlama. Ellerim bağlı ya. Hoş geldin demek için yaptım.
Hoş bulduk.
Bekir Ali abi, sen neden girmişsin abi içeri?
Tecavüz.
Sana niye tecavüz ettiler?
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.